Aygıtlardan anlarlar.
Ütü, televizyon,
Ütü, televizyon, telefon, müzik seti, fotoğraf makinesi.
fotoğraf makinesi. Onlar olmasa hiçbir şey çalışmazdı böyle.
Çalışmazdı böyle.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme. Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Kimseye söyleme.
Şifreli Kilit.
Aa, eve döndü.
Nolik, neredesin? Saklanmaktan vazgeç. Seni yine de bulurum. Nolik, sen misin?
Hey hadi, bu haksızlık. Gördün. Hadi tekrar oynayalım.
İstemiyorum. Oynayabileceğim yeni bir oyunum varken seninle saklambaç mı oynayacağım yani?
Nerede? Onu odada bir yerde görmedim.
Çünkü onu okula götürdüm.
Neden götürdün?
Göstermek için.
Vay canına, harika bir oyun. Tom Thomas. Oyununla oynayabilir miyim?
Aa, çünkü onunla oynamayı daha bitirmedim.
Bir daha senin için iyilik yapmamı istersin sen.
Dur. 3 müydü, 4 müydü? 5 olmalıydı. Aa, unuttum.
Nedir o?
Şifreyi unuttum. Şimdi ev ödevimi bile yapamayacağım. Bitirmem gereken her şey onun içinde.
O ödevi almak için ona tırmanmayacağım. Sakın isteme bile.
Tom Thomas, neden üzgün görünüyorsun?
Aa, kilidin şifresi. Onu hatırlamıyorum.
Endişelenme. Biz onu açarız. Şifreli kilitleri iyi bilirim. Basit bir şifreli kilit üstünde numaralar olan birkaç diskten yapılmıştır. Her diskin ortasında bir çentiği olan delik vardır. Bütün diskler çevrilip çentikler aynı sırada olunca kilidin pimi rahatça dışarı çıkabilir. Çentikleri sıraya sokmak için diskleri şifreye göre çevirin. Kilit açılacaktır. İşte bu kadar basit.
Kilidin içine bakmamız gerekiyor gibi görünüyor.
Aa, gördüm. Nolik, neredesin? Yapacak işimiz var.
Yapmıyorum. Ben bu kadar doyumsuz bir çocuğa yardım etmeyeceğim.
Nolik, bana burada yardım edersen bir daha doyumsuz olmayacağıma söz veriyorum.
Tamam, beni ikna ettin. İşimiz biter bitmez oyununla oynamama izin vereceksin ama.
Doğru.
Aa, burada hiç yer yok. Uy.
Dur, Orada. Her defasında bir diski döndüreceğiz ve sen hizaya geldiğinde dur diye bağıracaksın.
Dur! Diğerini çevirin. Dur! Dur!
Şimdi dene.
Evet.
Ay, finish!
Yaşasın!
Ve şifren çok basitmiş. Çok fazla basit.
Bir şeyi kilitlemek için kullandığınız gizli sayılar ve harflere şifre denir. Şifrenizin gerçekten iyi olması için bilmeniz gereken birkaç şey var. Asla herkesin tahmin edebilecek kadar basit bir şifre seçmeyin. Mesela sayıların ve harflerin hepsinin aynı ya da sıralı olması gibi. Ayrıca doğum tarihinizden ya da adınızdan şifre yapmak kötü bir fikirdir. Daha karmaşık bir şifre düşünmek daha iyidir. Ve şifrenizi belirledikten sonra onu unutmayın. Şifrenizi bir kağıda yazın ve onu güvenli bir yerde saklayın. Ama onu kimseye göstermeyin. Ve sonra eğer şifrenizi unutursanız o kağıt sayesinde şifrenizi öğrenebilirsiniz.
Neden sırt çantana bir kilit koydun?
Oyunu diğer çocuklardan saklıyordum.
O zaman onu neden okula götürdün?
Onu sınıfa göstermek istiyordum.
Peki gösterdin mi?
Hayır. Eğer onu görselerdi şöyle derlerdi. Onunla oynamak istiyorum, ver oynayalım.
Ve sen onu sakladın ve kimseye göstermedin.
Hiç kimseye.
O zaman onu neden okula götürdün?
Onu göstermek için.
Ama gösterişçisin.
Sen çok doyumsuzsun. Ay, affedersin. Eskiden doyumsuzdun. Şimdi oynamamıza izin verecek misin?
Ha, oynayın bakalım.
Hop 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 hop. <laughs> Seni rahatsız etmiyoruz değil mi?
Biraz daha yavaş zıplar mısınız? Bütün masayı sallıyorsunuz.
Buzdolabı.
İşte bu. Nihayet bütün ödevim bitti.
Elim sende.
Elim sende, hadi bakalım.
Aa, Simka yapıştım. Yardım et.
Kıpırdamadan dur. Ay sen gerçekten yapışmışsın.
Ay, ama Simka beni burada bırakmayacaksın değil mi?
Bırakmayacağız. Ama korkarım Nolik. Bir süre yapışık kalacaksın.
Tom Thomas! Bana yardım et!
Neler oluyor?
Bak bu beyaz şey Nolik'e yapıştı ve onu bırakmıyor işte.
Oh, o bir ciklet. Yani benim cikletim.
Aa, çok teşekkürler Tom Thomas. Beni buradan kurtarmak için planın ne?
Yapacağımız şey şu. Onun donması gerekiyor. Bir keresinde ben de ciklete oturmuştum. Annem pantolonumu buzluğa koydu. Ciklet dondu ve kolayca çıktı.
Buzluğa girmek istemiyorum.
Merak etme Nolik, ben de seninle kalacağım.
Biraz dayan. Fazla uzun sürmez.
Aha, neden dayanmak zorundayım? Ben ciklete yapıştım. Simka, dışarısı bu kadar sıcakken burası neden bu kadar soğuk acaba?
Aa, sana anlatayım. Buzdolabının pompası uzun bir tüpün içine özel bir sıvı basar. Buzdolabının içinde tüpün içindeki sıvı gaza dönüşmek ister. Bunu yapabilmek için içerideki bütün ısıyı alır ve buzdolabını soğutur. Sonra pompa gazı çeker ve buzdolabının arkasındaki tüplere sıcak bir sıvı olarak basar. Bu sayede içerideki bütün ısı toplanır ve dışarı atılır.
Aa, sıcak bir yerde olmayı isterdim.
Ha, bekle. Gidip yiyecek kalan bir şeyler bulayım.
Beklemek istemiyorum. Ben de seninle gelmek istiyorum.
Biraz burada bekle.
Bekliyorum.
Tom Thomas, aç!
Ah, ah.
Masaya giyecek kalan bir şeyler var mı?
Neden öyle bir şeye ihtiyacım var?
Var işte.
Peki, neler olduğunu bilmem lazım.
Yaşasın! Tom Thomas, Simka, kapıyı açın. <laughs> Görünüşe göre sonsuza kadar burada donup kalacağım.
Tamircilerin etrafı devamlı tehlikelerle doludur. Buzdolabının içinde bir tamirci yolunu kaybedebilir ve donarak ölebilir. Eğer dikkat etmezse bir bulaşık makinesinin ya da çamaşır makinesinin içinde boğulabilir. Ve dikkatsiz bir tamircinin her zaman elektriğe kapılma riski vardır. Ya da bir cihazın içindeki kısa devre yangın çıkartabilir. Eğer bu olursa hayatta kalmak için kaçmanız lazım. Peki ya insanlar? Onlar tamircilerin varlığına bile inanmıyor. Yani yanlışlıkla tamircilerin üstüne bir şey düşürebilirler ya da birinin üstüne basabilirler. Bizi tekmeleyebilirler. Yani eğer zamanında yoldan çekilmezseniz söylediğim şu tamirciler, orada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yani akıllı olun ve dikkat edin sevgili tamirciler.
Bundan bir şey anlamadım. O tam buradaydı.
Zavallı Nolik. Acaba nerede o?
Şuna bak, ayak izleri.
Nolik, yaşıyorsun. Beni çok korkuttun.
Oradan nasıl çıktın?
Bana buzdolabının nasıl çalıştığını anlatmıştın. Ben de o soğuk tüpü buldum. Sıcak olana kadar içinde süründüm ve sonra buraya geldim.
Hey, üstünden dumanlar çıkıyor. Seni hemen soğutmamız gerek.
Ha? Nereden?
<laughs>
Aa, buzdolabının içine girmek istemiyorum.
Dur, şaka yapıyorum.
Bak nasıl donmuş. Bununla dişimi kırabilirim.
Onu daha çiğneyecek misin?
Nolik üstüne oturduktan sonra bunu yapmam asla.
Onu yanlış bir yere koymamalıydın.
Hey, özür dilerim. Gidip onu atacağım.
Belki bu sefer çöp kovasını denersin.
Su ısıtıcısı.
Aa!
4 oldu.
Aa!
Hadi Tamtamız, bir tane daha.
Aa! Aa!
Hadi ama Tamtamız. Yapabileceğini biliyorum.
Aa! 5. Ah!
O sayılmaz, o sayılmaz. Çenen çubuğun altındaydı çünkü.
Ah! Hepsi bu. Daha fazla yapamıyorum.
Çok güçsüzsün.
Sen güçsüzsün, ben değil. Bir süredir yemek yemedim ve bu yüzden gücümü kaybettim.
Sen yemeğin kölesisin Tom Thomas. Ve görüyorsun tamircilerle insanlar arasındaki fark bu işte.
Birçok insan yanlış bir şekilde tamircilerin insanların masalarından yemek çalarak yaşadığını düşünür. Ya da daha kötü, buzdolaplarından çaldıklarını düşünür. Bu bir yalan. Kesinlikle doğru değil. Tamirciler hiçbir insan yiyeceğini yemez. Yani merak ediyorsunuz tamirciler enerjilerini nereden alıyor diye. Bu çok basit. Tamircilerin bütün hayatı cihazlara bağlıdır. Tamirciler sadece cihazların içinde yaşamazlar. Ayrıca onlara iyi bakıp uzun yaşamalarına yardım ederler. Ve bu yardım karşılığında cihazlar enerjilerinin bir kısmını tamircilerle paylaşırlar. Yani işte böyle tamirciler cihazlara yardım eder, cihazlar da tamircilere. Evet, biz tamirciler makinelerle ortak yaşarız. Yani hamam böcekleri gibi artıkları yemeyiz. Çünkü biz tamircileriz.
1, 2, 3. Ay! Senin kadar büyük bir çocuğun kendine yemek hazırlayamaması nasıl olabilir? İnanamıyorum.
Yemek pişirebilirim ama fırını açmama izin yok.
Onsuz ne yapabilirsin?
Aa, evet. Hemen yulaf ezmesi yapabiliriz. Bakın.
Yulaf ezmesi seviyor musun?
Şaka mı yapıyorsun? Annem ve babam şöyle der. Yulaf sağlıklıdır ve seni güçlü yapar.
Harika. Peki onu nasıl pişiriyorsun?
Zor değil. Tek yapman gereken sıcak su eklemek ve su ısıtıcısını çalıştırmaya iznim var.
Bak bakalım içinde su var mı? Yoksa su ısıtıcısını yakarsın.
Yeteri kadar var.
Öyleyse çalıştırabilirsin.
Hey, bana su ısıtıcısının nasıl kapandığını anlat. Yani suyun yeterince ısındığını nereden anlıyor?
Su ısıtıcısının altında gizli bir ısıtıcı saklıdır. Ve su ısıtıcısını açtığında su kaynayana kadar ısıtıcı çalışır. Kaynayan sudan buhar çıkar ve buhar ısıtıcının üstündeki metal plakayı ısıtır. Isı metal plakanın bükülmesini sağlar ve ısıtıcıyı kapatır. Yani su ısıtıcısının suyun kaynadığını hissettiğini söyleyebilirsin.
Tamam, şimdi anladım.
Hey, neden 3 tane kase var? Bizim için yulaf ezmesi yapmana gerek yok.
Onlar sizin için değil, annem ve babam için.
Buradan başla.
Hayır. Buna dökmeye devam et.
Buraya dök dedim.
İlk önce ben söyledim. Benimkine dök.
Aa, Nolik, neredesin?
Ben onu bulurum. Bekle, içine giriyorum.
Ah, Simka!
O tam şuradaydı.
Ah, ah.
Ha, Nolik!
Şurada.
Simka!
Şurada.
Nolik!
Burada.
Oh. Hey, ayakkabının teki nerede?
Yulaf ezmesinin içinde bir yerde kayboldu.
Bu annenle baban olmalı. Hadi buradan gidelim.
Hey, peki ayakkabın ne olacak?
Merak etme, bende bir tane daha var.
Merhaba Tom Thomas, biz geldik. Aç olmalısın, sana yiyecek bir şeyler hazırlayalım.
Ama ben yemek hazırladım bile. Ve su ısındı. Ellerinizi yıkayın lütfen.
Tom Thomas, eğer sıcaksa su ısıtıcısına dokunma. Kendini yakmanı istemiyorum.
Nyam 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 nyam.
Yani bu akşam yemekte yulaf ezmesi yiyoruz. Çok güzel.
Belki başka bir şey yaparsın.
Neden başka bir şey? Yulaf ezmesinin harika olduğunu ve insanı güçlü yaptığını söyleyen siz değil miydiniz?
Evet tabii. Biz öyle söyledik.
Oğlumun bu kadar dikkat etmesine sevindim.
Çok lezzetli değil mi?
Kesinlikle. Bu ne böyle?
Aa, bak ayakkabıyı buldum baba.
Ne?
Aa, yok bir şey. Sadece yemeğinizi yiyin ve başka bir şeyle ilgilenmeyin. O yulaf ezmesinin hepsi bitecek, tamam mı? Ve eğer kim yemeğini bitirmezse şeker alamaz.
Kısa mesaj.
Hey? Kimse yok.
Aa, şuna bak. Bir cep telefonu.
Sence Tam Thomas'a yeni bir tane mi aldılar?
Aa, vay canına.
Nolik, dur.
Aa, harika.
Geri dön.
Aa! Tom Thomas, lütfen bize yardım et. Telefonunu kurtarmaya çalışıyoruz.
O benim değil. Oh, onu Katya bırakmış. Katya! Katya! Gitti. Çok geç kaldık. Oh, bir kısa mesaj geldi.
Onu okumayacaksın değil mi?
Tabii ki hayır. Ama ya önemli bir şeyse?
Tom Thomas, sakın onun mesajlarını okuyayım deme.
Aha, oldukça ilginç. Şuna bak. Burada tonla mesaj var.
Nolik, git ve telefonla ilgilenmemesi için onu oyala.
Aha. Chusaka, hey! Benim sevgili dostun Nolik. Merhaba. Aa, imdat! İmdat! İmdat!
Chusaka, kes şunu. Dur. Yeterince havladın. Odamdan dışarı çık. Hemen şimdi.
Tamam, şimdi gücünü kestik.
Aa, ne oldu? Bir anda çalışmamaya başladı.
Aa, görünüşe göre onu bozmuşsun.
Ne? Olamaz.
Sen yaptın. Peki Tom Thomas. Şimdi Katya'ya telefonunu bu şekilde vermen gerekecek.
Bunu hiç anlamadım.
Bu oldu çünkü başkasının mesajlarını okuyordun.
Sadece bir kısa mesaj.
Kısa mesajın mektuptan bir farkı yok. Sadece kısa. İnsanlar cep telefonları aracılığıyla birbirlerine mesaj gönderirler. Başka birinin telefonuna bakmak ve mesajlarını okumak, başka birinin mektuplarını okumak kadar ayıptır. Bu yüzden tamirciler bir telefonun içinde çalıştıklarında biri aradığı zaman hep kulaklıklarını takarlar. Böylece yanlışlıkla kimsenin özel görüşmesini duymazlar. Nazik birinin yapması gereken budur işte.
Söz veriyorum, bir daha başka birinin mesajlarını asla okumayacağım. Ama bu telefonu yeniden çalıştırmayacağım.
Şimdi ne yapacağız? Doğruyu söyleyelim mi? <laughs>
Merak etme Tom Thomas. Çünkü telefonu biz kapattık.
Ve şimdi onu tekrar açacağız.
Şunu gördün mü? Temaslar zar zor tutuyor.
Katya'nın evinde çalışan tamircilere bir mesaj yazmalıyız. Eminim tamir ederler.
Her evde tamirciler yaşar ve yapmaları gereken işler bitmez gibi görünür. Televizyon bozulur, sonra kapı zili susar, çamaşır makinesi çalışmaz ve telefon çalmaz. Bunların yanında temizlik ve yağlama işi de vardır. Mutfaktaki cihazlar ya da oyuncaklar ya da bütün her şey. Modern evler gerçekten her tür cihazla doludur. Bu yüzden tamirciler bütün gün çalışırlar. Ne yazık ki tamirciler kendilerini işlerine fazla kaptırır ve yakındaki evlerde ve apartmanlarda oturan akrabalarını ve arkadaşlarını unuturlar. Ve bu asla doğru değildir. Aynı insanlar gibi tamirciler de birbirlerini ziyaret etmeli ve mektup yazmalılar ya da en azından saygılarını göstermeliler.
İşte bu, yeniden çalışıyor.
Siz harikasınız. Şimdi Katya'yı arayıp telefonunu burada unuttuğunu söyleyebilirim.
Tom Thomas, sen mi arıyorsun?
Evet.
Kimi arıyorsun?
Katya'yı.
Onun telefonu nerede? <laughs>
<laughs>
Tom Thomas, iyi tuttun.
Çok hızlısın. Aynı bir, aynı bir.
Tamirci gibi.
Balon.
Olmaz. Kesin kaçıracaksın.
Sorun değil.
<laughs> Bunu herkes yapar. Ama eminim topu yere sektirip oraya vuramazsın.
Sadece seyret. Oh, annem babam bana ne yapacak? Belki Simka'yı çağırmalıyız. Simka!
Simka bunu gördüğü zaman bize ne yapacak acaba?
Yani başınız derde girdi ha? İçeride topla oynamamanız gerekiyordu. Şimdi tamir etmemiz gereken bir lamba var.
Ama nasıl? Oraya sadece babam yetişebilir.
Neden sadece baba? Orada bir sıcak hava balonun var.
O uçmuyor. O sadece bir oyuncak.
Senin için o bir oyuncak olabilir. Ama biz tamirciler için kesinlikle gerçek. Eğer bir obje sudan hafifse yüzeye doğru çıkar. Aynı şekilde eğer bir şey havadan hafifse yukarı doğru çıkar. Sıcak havanın soğuk havadan hafif olduğunu biliyor musunuz? Yani bir balonun içindeki havayı ısıtırsanız o uçar. Sıcak hava balonları içlerindeki havayı ısıtmak için özel gaz ateşleyicileri kullanırlar. Böylece daha hafif olurlar. Balon ne kadar büyük olursa gökyüzüne o kadar çok insan çıkartır.
Ne söylediğini anladım. Ama bir ateşleyiciyi nereden bulacağız?
Sence tamircilerin kendi ateşleyicileri yok mu ha?
Tabii ki var. Onu aşağı indir. Ben de annem ve babamla konuşayım.
Hayır, hayır, hayır. İnsan çocuk bizi asla görmemeli.
İyi dinle Simka. Zaten seni ve Nolik'i görmesini onaylamıyoruz.
O bakmaz. Papos lütfen. Uzay için eğitim aldığından beri uçmayı hayal ettiğini söyleyen sendin.
Evet. Uzaya çıkmak için 2 yıl bekledim ama asla çıkamadım.
Ve bir sıcak hava balonuna da binmedin tatlım.
Yani anlaştık diyelim. Onları ikna ettim. Sadece bir şart var. Sen izleyemezsin.
Tamam.
Şimdi gelebilirsiniz.
Ateşleyiciyi hazırla.
Hemen geliyor. Kalkış için izin istiyorum.
İzin verilmiştir. Ve kalkıyoruz.
Yaşasın! Uçuyor! Sakın bakma, arkanı dön.
Oh, yanlışlıkla oldu.
Hasarı belirlemeye çalışıyorum.
Belli yükseklikte duruyoruz.
İşte oraya ulaştılar.
Hava balonları gerçekten harika. Bunu yapmayı kim akıl etmiş merak ettim doğrusu.
Montgolfier kardeşler.
Sıcak hava balonu 18. yüzyılda Fransa'da Montgolfier kardeşler tarafından icat edildi. O günlerde gaz ateşleyiciler yoktu. Bu yüzden içerideki havayı saman yakarak ısıttılar. İlk başta balonda hiç yolcu yoktu. Tamircileri saymıyorum tabii. Yani bir balon onlarsız nasıl yükselebilir ki? Ne yazık ki o balona binen ilk tamircilerin isimleri tarihe kaydedilmemiş. Tamircilerin uçuşundan sonrakinde yolcular bir koç, bir horoz ve bir ördekti. Onlar tam 4 kilometre gidip güvenli bir şekilde indikten sonra insanlar balona binmeye cesaret etti. Onların icadından beri sıcak hava balonlarına bir isim daha verilir. Montgolfier.
Yaşasın!
Didiş!
Didiş!
Tamam. Simka, anne ve babana gerçekten çok teşekkür ettiğimi söyle, olur mu?
Tamam, bu arada artık dönebilirsin.
Biliyor musun Simka? Hadi balonu onlar gibi uçuralım.
Yapamayız Nolik. Ateşleyiciyi kullanmamız lazım ve çocukların ateşle oynamaya izinleri yok.
Sizi ben gezdiririm. Bakın onu raftaki yerine koymam gerekecek. Hadi içine binin ve gidelim.
Ha ha!
<laughs>
Oh, evet! Bu harika Simka. Bize bak. Aynı Montgolfier kardeşler gibi uçuyoruz.
Kardeşler ne demek?
Aa, peki kardeş ve abla Montgolfier işte burada.